Interstellar gelmiş geçmiş en iyi bilim kurgu filmi olabilir. Kurgu dediğime bakmayın, fizikçilere danışılarak yapılmış bir film. Kategorik olarak o klasmanda olduğu için öyle diyoruz. Dikkat! Bu video Yıldızlar Arasında filmini izlemeyenler için spoiler içerir. Filmin başında Murphy odasındaki iniş aracı maketinin raftan itildiğini, bu yüzden kırıldığını ve babasından tamir etmesini istiyor. Ayrıca kitaplarını da ittiğini söylüyor. Erkek kardeşi ise onunla dalga geçip hayalet diye bir şey yoktur salak diyor. Babası da oğluna katılarak bunun pek bilimsel olmadığını söylüyor. Sanki Türkiye ateizmini özetleyen bir sahne gibi. Başrolümüz Cooper devamında ise kızına onu araştırmalı, bulguları kaydetmeli, analiz etmeli falan fişman diyor. Ta ki bir toz fırtınası çıkana kadar. Cooper kızının odasındaki pencereyi kapatmaya gidiyor ve oradaki garipliği görüyor. Peki illa görmek mi lazım? Gören duyan birisinin getirdiği habere inanmak yetmiyor mu? Kızı Murphy yalancı biri mi? Evet, belki kelimelerin yetmeyeceği bir şeye şahit olduğu için hayalet diyor ancak söyledikleri itibar etmeye değer değil mi? Aslında bizim problemimiz de bu. Biz gözümüzle görene kadar gelen habere itibar etmiyoruz. Yani insanlar istiyor ki gökten bir melek inmeden meleğin, Tanrı gözükmeden de Tanrı'nın varlığından söz etmeyelim. Zaten filmde bahsettiği de o. Bilim bilmediğimiz şeylerin olduğunu itiraf etmektir diyor Murphy. Bu sözünde babasına ait olduğu için söylüyor. Muazzam bir cümle. Peki neden bu sadece bilimle kısıtlı olsun ki? Bu hayatın her noktasında geçerli olan bir şey. Ahlak bilimsel değil mesela. Daha önceden hiç bilmediğimiz ne ahlaksızlıklar duyduk. Daha neler duyacağız kim bilir. Bir formülize edilecek bir şey değil. Peki ya Cooper gözüyle görmese ve kızı Murphy her gün bu haberleri babasına iletseydi, babası da hiç umursamasaydı? Cooper işte o zaman 5. boyutta bir yerde sıkışıp kalacaktı. Filmde bilimsellikten çıkılan o malum sahneden bahsediyorum. Filmin sonunda 5. boyuta geçiyor güya ve geçmişe haber verip zaman kavramından çıkabiliyordu Cooper. Yani demek istiyor ki Tanrı falan yok aslında. Her şeyi biz kontrol ediyoruz. Ya bilim her şeyi çözüyor diye düşünüyorlar ama yanılıyorlar. Çünkü psikoloji, aile içi meseleler, iş dünyasındaki sıkıntılar, fazla mesai saatleri, bunları bilimle çözemiyorsun. Hepimizin ayrı ayrı dertleri var. Bu bir elektrik tesisatı değil. Bazen doğru kabloları doğru yere de taksan elektrik çarpabiliyor. Bölüm 2 Film tefsirleri. Interstellar çok akıcı ve net bir film. Dünyanın sonu gelmek üzere ve bize yeni bir yaşam alanı lazım deyip mesajı veriyor. Kompleks değil, herkesin anlayabileceği düzeyde. O yüzden bu film en iyileri arasında. Ancak daha önceki videoda da bahsettiğim gibi Tenet aynı yönetmenin elinden çıkma ama daha karmaşık, anlaşılması güç. Ben bu iki filmin aynı yönetmen tarafından çekilmesini şuna benzetiyorum. Kur'an'da bir yönetmen tarafından yazılıyor. Aynı yönetmen bir ayette çok açık şeyler söylerken mesela içki ve kumar hakkında Elif, Lam, Mim gibi müteşabih ayetlerle de kafalar karışıyor. Acaba ne demek istedi diyoruz. İşte nasıl ki Tenet filmini herkes anlayıp idrak edemiyor. Allah'ın bazı ayetleri de sadece bazı kişiler tarafından anlayıp idrak edilebiliyor. Onları da tam olarak yönetmenin istediği gibi anlayıp anlamadıklarını bilmiyoruz. O yüzden alimler Allahu alem diyor mesela. Yani en iyisini o bilir. YouTube'da da öyle değil mi? Her filmin neredeyse yüzlerce şerh videosu var.
Tenet filmi açıklama, Inception filmindeki inanılmaz detay, Shawshank hapishanesindeki kaçışın sırrı, her film neredeyse ince detaylarıyla bize yönetmenin amacını anlatıyor. Kainat da bir film ve her bir detayı bize tek bir ilah olan Allah'tan söz ediyor. Tabii Cooper gibi gözümüzle görene kadar karşı çıkarak değil de aklımızla hareket edip gelen haberlere itibar etmek lazım. Murphy bu sahnede çok yılmış gibi gözüküyor zaten. Abisinin yine mi hayalet demesinden anlıyoruz ki Murphy daha önce çok kez bunu dile getirmiş ancak kendisine inanmadıkları için bir sonuç alamamış. Tıpkı Muhammed Aleyhisselam'ın bizi Allah'tan, ölümden ve sonrasından kainatın amacından haber getirmesi gibi. Kimisi inandı, kimisi alay etti. Alay edenler de, alay etmeyenler de, vaat edilenler de yüzleşti. Bölüm 3. İzafiyet. Filmde Cooper ve ekibi bir gezegene iniyor ve orada yer çekimi çok fazla olduğu için oradaki zaman dengesi biraz değişik. Şimdi burada Einstein'ın izafiyet teorisi devreye giriyor. Zamanın göreceliliği. Zaman dediğimiz şey uzayın bükülmesinden ibaret diyoruz ya. Peki biz Müslümanlar neden Miraç gecesi Muhammed Aleyhisselam'ın bir gece ansızın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitmesini anlattığımızda dalga geçiyorsunuz? Yani hani zaman göreceliydi? Biz aklımızda güya tenkit ediyoruz değil mi? Bir gecede 1000 küsur kilometreyi nasıl gitti o zaman şartlarıyla diyoruz. Yani hala mantığı Tanrı'nın üzerinde tutuyoruz. Yaratılmış bir şeyi yaratılanla denkleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi bu filmle ve izafiyet teorisiyle şu sahnelere hayran kalıp Muhammed Aleyhisselam'a iman etmeyen kendi kendini kandırıyordur ya. Başka bir açıklaması olamaz. Çünkü ikisi de izafiyet. Muhammed Aleyhisselam bir gecede gidiyor ve geri döndüğünde yatağı dahi soğumamış oluyor. Cooper da aynı şekilde o gezegene inip çıktığı anda küçücük kızı 20-30'lu yaşlara denk geliyor. Filmin sonunda da zaten Murphy yataklara düşüyor ve Cooper gencecik bir şekilde onu ziyaret ediyor. Aradaki en büyük temel fark da bu zaten. Bize Einstein söylemeden önce biz bunlara iman etmiştik. Yarın X teorisi çıkar ve ispatlanır, ispatlanmaz önemli değil. Kur'an'ın söylemiş olması bizim için yeterli. Çünkü biz Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği bütün haberlere inanıyoruz. Çünkü o güvenilir birisi ve söylemlerinde bir tutarsızlık yok. Uygulamada da bir sıkıntı yok. Zaten omnipotent bir tanrı kavramından bahsediyoruz. Her şeye gücü yeten, aklının her şeye gücü yetmezken onun ile Tanrı'ya sınırlar getirmek akılsızlığın bir ürünü oluyor.